İyi akşamlar sevgili izleyenlerim. Bugün yirmi beş Eylül iki bin yirmi beş Perşembe günü ee, yeni bir açılımla tekrar bir aradayız. Ee, Burada e, kollektif bir açılım yapıyorum. Bunun haricinde bireysel e, özel bakım almak isteyenler için de e, aşağıda yazılı olan woodenboat altmış beş at gmail nokta com adresime kendinizi tanıtan, e, sorununuz ve sorularınızı içeren kısa bir mesaj yollarsanız e, sizlere de en yakın zamanda dönüş yapacağım ve bakımınızı gerçekleştireceğim. Ee, sevgili izleyenlerim, bu duru görü enerjimle yaptığım bir bakımdır. Ee, çocukluğumdan bugüne e, yirmi beş yıldır bu bakımları da yapmaktayım. Ee, sizlere herhangi bir içinden çıkılmaz e, olduğunu düşündüğünüz, çözemediğiniz karmaşık meselede yardımcı olmaya çalışacağım. Benim ana konularım kayıp kişilerin veya kayıp değerlerin, nesnelerin yerlerinin tespiti. Bunu enerji okuması, enerji tespiti olarak yapmaktayım. Bir de çözemediğiniz bazı karışık, merak ettiğiniz durumların açılmasında sizlere faydalı olacağım. E, bu akşamki bakımda e, baktığımız zaman e, biraz şehir dışında gibi yaşayan bir e, topluluk var. Yani ağırlıklı olarak e, çoğunluğu şehir dışında. Bunların bir arkadaş topluluğu gibi bunlar. E, bunlar e, yedi sekiz kişilik bir grup diyebiliriz. E, bu grup e, birbirleriyle iyi anlaşıyor. Görünmekle birlikte birbirlerine e, geçinemedikleri e, bir sürü problemler de yaşıyorlar. E, bunlar e, daha büyük bir grubun içinde kendi içlerine dönük ayrı bir e, halka oluşturmuşlar. Bunlar yedi sekiz kişi gibi bir e, arkadaş topluluğu derken birbirleriyle de zaman zaman anlaşamamakta. Bunlar e, son derece e, ketum, içe dönük, e, e, yaptıklarını etraftan, çevreden sürekli gizleme ihtiyacı duyan, e, bir e, değişik halde yaşayan bir e, grup. Ve bunlar yeri geliyor dışarıya sır vermemeye çalışıyorlar. İçlerinde akraba olanlar da var.
E, dışarıya çok güzel e, göstermekle birlikte kendilerini aslında kurnaz, e, son derece menfaatçi bir topluluk. E, menfaati biz her zaman e, ele geçirelim diyen, başka bir şey düşünmeyen, e, menfaat uğruna e, iyilik gördüğü insanları harcayabilen, e, iyilik gördüğü insanların e, hakkını yiyebilen, hiç bundan rahatsızlık duymayan, e, bunlar e, bencil, menfaatçi insanlar, e, çıkarcı insanlar. E, böyle yapmakla dahil oldukları daha büyük bir e, cemiyetin içinden kendilerini e, e, kenara çektiklerini düşünüyorlar ve onların önüne geçeriz biz böyle yaparak diyerek e, her hareketleriyle e, kendilerini üste çıkarmaya, en büyük çıkarı biz elde edelim, en güzel ortama biz önce ayak basalım şeklinde, yani içinde bulundukları gruba, büyük gruba da ihanet ederek, bunu da kendilerine hak görerek, bunu da kendilerine yakıştırarak her türlü bir manada eşlerine, dostlarına sıkıntıyı da verebilmekteler ve bunun anlaşılmadığını zannetmekteler ama çevrelerindeki o etraftaki ana grup bunları anlamış, bunları da artık içlerinden ayıklama derdinde, yani içlerinden birileri olarak görmüyorlar bunları. Onlar da dışlandıklarını biliyorlar, anlaşıldıklarını biliyorlar. Yine de rollerini oynamaya devam ediyorlar. Kuzu postunda kurt misali yani söyleyebilirim. Bunlarla arkadaşlık yap, yapmaya kalkan veya yapmış olan geçmişte birçok kişinin canı yanmış. Bunlardan e, hile, e, bunlardan e, sahtekarlık görmüşler. E, o yüzden onlar da kendilerini kenara çekip e, kendilerini koruma altına almışlar. E, böyle insanlardan Allah korusun tabii. Yüzü başka, arkası başka insanlar, içten pazarlıklı. E, bu ama bu insanlar sonuçta kendilerine yapmışlar. O grubun rüzgarıyla yürürken, o büyük bir topluluğun rüzgarıyla yürürken o rüzgarı artık arkalarına almışlar. Ondan da fayda görememekteler. Ve yaptıklarına pişman olmaya başladıkları zaman da artık geriye dönüşleri yok. Bir daha da oraya kabul edilmeyecekler. Bunlar bunu düşünemeden bir sürü e, haksızlık yapmışlar. E, tabii ki e, ne yaparsan elinle o gelir seninle denildiği gibi e, bu insanlar da e, yaptıkları yarın karşılarına çıkacak ve e, Yaptıklarının sonuçlarıyla yaşamak zorunda kalacaklar. Her yanlış yapan, haksızlık yapanın nasıl eylemleriyle yüzleşmesi söz konusuysa bunlar da yüzleşecek. Kendilerini çok kurnaz zannetseler de etrafları tarafından tespit edilmişler. Ama onlar hala biz en akıllıyız, biz böyle yaparız, kimse anlamaz gibi düşünceler içerisindeler. Allah böylelerine de hidayet versin, akıl fikir versin, ıslah etsin diyelim. Yani böyle kendini sadece düşünen, hatta kendini düşünmenin ötesinde hileye, kurnazlığa kalkışan insanların sonunda elindeki menfaatten de, elde ettiğini zannettiği menfaatten de olduğu görülmekte. Yani bu akıllı bir yol değil ama onlar da herhalde zarar ederek anlayacaklar bunu. Kaybettiklerini anladıklarında, o menfaatin ellerinde olmadığını gördükleri zaman ne kadar kötü işler yaptıklarını düşüneceklerdir. Bunlar içinde aile var, akraba birbiriyle, bir iki arkadaş var. Bunlar işte bu şekilde yuvarlanarak gidiyorlar ama en sonunda doğru bir yoldan gitmediklerinin de farkına varacaklar. Bu akşamlık bu kadar. Sevgili izleyenlerim, ben sürekli ara ara her gün olmasa da iki günde bir açılımlarıma devam ediyorum. E-mail'la bana ulaşamazsanız yorumlarda da sizin seslerinizi duymak isterim. Tekrar hoşça kalın, görüşmek üzere, sağlıkla kalın.